Mordekaiser, Tristana. Morde Diana'nın içinden geçiyor. Normalde fight'ta da alıyor çünkü. Ömer Usta Türkiye'deki herkes yeniyor ama turnuvalara hiç katılmıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Herkes yenmiyor. Adam zamanında turnuvalara katılmış oğlum zaten. Kaç kere? Belki 10 sene katılmıştır. Belli bir yerden sonra bırakman gerekiyordu. Eklemlerinde sıkıntı var zaten. Videolarda yenildiğini hiç görmedim. Normal değil mi kanka? Videolarda yenildiği videoyu niye atsın ki? Adama kötü demiyorum. Kesinlikle bak Ömer Usta Ömer gerçekten karakter olarak da çok iyi biri. Ne bilekler var oğlum Türkiye'de. Tanıdığın en ünlü insan kim? Tanıdığım en ünlü insan. İlk aklıma İsmail abi geldi. Takipçi olarak bakıyorum bak. Ön kol idman gününde kapanış için en iyi ne önerirsin? Şey var. Curl attığım bir tane machine var ya, machine curl. O çok iyi yapıyor. Makinedeyken pumplıyorsun, öyle çıkıyorsun. Benim hoşuma gidiyor baya. Eğri girmiş, o yüzden kalkan gireceğim. Bakalım bu oyun nasıl şanssızlıklar yaşayacağız. Her oyun aynı şey.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
AFK bekliyordu herhalde. Yani şuradan şuraya yürüme mesafesine bakın. Yani çeken eden bir şey yok. Flash yok. Ignite'lı Morde'ye karşı oynuyor. Diana Prime her maç Diana var. Yok be oğlum. Sadece ben şey yaptığımda, Yasuo gösterdiğimde Diana mantıklı pick oluyor. Yalan mı? Eğrisi olduğu için çok fazla hit diyesim yok açıkçası. Bunda Q yiyeceğiz. Almayacağım o yüzden. Şimdi wave'in üstümüze gelmesi niye iyi arkadaşlar? Adamla benim uzun fight atmam lazım. Kısa fight bizim işimize gelen bir şey değil biliyorsunuz ki. Çünkü kısa fight'ta Viktor bile Yasuo'yu illaki döver yani. Takılsa en azından eşitler. Şu an en full yük, o yüzden adama bir daha dalıyorum. Bak bir lethal de vurdum. Bu kadar. Şurada bir tane daha M var. Onunla beraber şuradan tuttursak diyecektim, olmadı. Çok pis flash koyasım var kafasına ama neyse. Anti. Orada bekleyecek mi ya? Ya onu yapma işte kule. Oğlum yapması şunu var ya, dive atacağım ya. İkinci hiti niye atıyorsun kanka? La buraya kadar çıktım neredeyse ya. O kadar sinirimi bozuyor ki şu olay. Oğlum şunu kesek ya. Aa, Reis Shaco'yu kesmiş. İyi o zaman. Tristana geliyor buna. Tamam, ben buraya push'ayım, base atayım. Adam zaten TP atacak. Adios amigos. Buraya TP koysak mı? Ben buraya atarım. Bugün arena girer miyiz? Bugün girmem dostum. Size sözüm var. Sizle beraber arena atacağım. Sizle bu ay vs atacağız. Bu ay bunlara sözüm var. Merak etmeyin, yapacağım yani. Kemik zırhını aldık. O da okey bizim için. Totem buraya değil de şuraya atalım. Çünkü Shaco oynadığı için Zac gibi düşünün o çarı. Buralardan geçer. Şuraları iyi kullanır yani. Anti. Çok iyi.
Ya sinirleneceğim bir şey yok oyuna kanka. Ben rahatım yani. Sorun yok benim için. Ne yapıyor lan o? Herif burada oğlum. Ama Q'su geldi herhalde. Bayağı zaman geçti. Çok iyi. Bu bayağı iyi oldu. Shaco çok geride şu an. Oğlum buraya da Yuntal bayağı oturuyor ya tank yokken. Bak buraya da Yuntal kasılır. O flash ya en kötü herif de flash'ını atar. Diğer fight'ta flash olmaz. Çünkü flash olmadığı versiyonda ben daha güçlüyüm Viktor'dan. Her halükarda daha güçlü. Flash adam için bir kaçma şeyi. EQ'mu bozar, bir şey yapar. Onun için daha avantajlı yani. Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap.com.tr'den RP'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim. Şundan kayıp. Wave'i de clearlayalım. Sonra şuraya bir bakalım. Nice. O da nice. Dış görünüş mü yoksa güç mü? İkisi de olur. Ben dış görünüşümden memnunum. Allah'a şükür güçlüyüm de. Niye birinden birini seçeyim ki? Estetik görüntü dediğin illa öyle paramparça fizik olmasına gerek yok. Estetiklik değişen bir şey yani. Herkesin estetik görüşü farklı. Güzel herkese aynı değil ki. Bana göre bu daha güzeldir. Başka birine göre tam böyle takır takır kuru olur. O değişir kişiden kişiye. Shaco mu burada gene? Sen hiç korkuyla oynamıyorsun ha. Bende bir şüphe şey yaptı. Bir saniyem olsa. Ya iki tane şey var şimdi. Yürüsem adamın E skill'i geliyor. Kalkanım da dolmayacak uzak. Dönmem lazım. Bunları da yedik. Tek yemesem sıkıntımız yoktu. Yani risk almak zorundaydım burada. Çünkü ilerlesem flash'ım yok. Adamın E'sini garanti yiyeceğim. Viktor'un E'sini dodge'layamıyorsunuz. Çok zor yani. O yüzden denedik. NT. Gene hiç yaklaşmıyor. Ya benim için problem değil artık. Yaklaşsın yaklaşmasın. Baba ağzına vurayım. O slow ne ya?
Senin flash'ın yok, ne olacak şimdi? 100. Gençler 120 falan benim. Güzel. Keşke bir kurtçuğumuz olsa da şu kuleyi yarsam. Yaracak gücüm yok şu an. Hansuo hesabıyla bu hesabın elosu aynı arkadaşlar. Bu da master üstünde şu an. Biraz vuralım buna ya. Ay Diana. Sakin sakin. Şimdi at. Adamsın. Abi Diana Yasuo kombosu çok iyi ya. Çünkü Diana ulti attığında Yasuo ulti atıyor. Yasuo'nun ulti hasarıyla beraber Diana'nın hasarı aynı anda patlıyor. Felaket bir burst var. Çok üstün bir burst var yani. Bota yürüyelim. Sen de buradan mı geliyorsun? Yok. Güzel. Buraya Shaco gelir belki de box koyduğu yere doğru kaçacağım. Adama değil box'a atarsanız kaçıyorsunuz genelde. Ama AD kasıyor bilmiyorum. Adama ulti sürem yetmedi ya. O ne yapıyor lan? Yapma. Abi ben sinirlendim ama bu adamı keseceğim şimdi ki. Ya Diana'nın yaptığı şeyi görüyorsunuz mu? Ne güzel bozacaktım herifi ya. Bir de çaldı geldi kili. Oğlum kayacaktım ya. O Q neydi? Adama E attığında adam hareket etmezse eğer base atıyor ya. E attığında Q'nu geriye atıyorsun ki maksimum range'ine yatarsan. Bak şimdi. Bunu buraya attığımda adam aynı yerde kalsaydı Q'mu geriye atmalıyım. Adama değmiyor yoksa. Bu da sana bilgi olsun. Ama sabit kalmadı ya, gördü. Q'ya atamadım. Shutdown'um fazla gitti. Victor'a 2 kill'i var. İkisi de shutdown ya. Oğlum Diana'ya baksana, hiç korkusu yok herifin.
Baba sen beni nasıl kesiyorsun lan? Bayağı da sağlam hasar atıyorum ha. Öyle az buz değil. Adamda zırh iteminin Z'si yok bak. Oğlum buradan mı çıkacaklar lan? Aa. Lan. Anlamıyorum ki, bir can kalıyor herif ya. Wave gelsin de bir içeri girek. Bak şuradan fişek gibi direkt içeri. Lap lap lap. Hop. Ne oluyor lan? Kim öldü? Baba bunda slow var. Su içeceğim içeceğim. Ne oluyor lan? Diana beni çok bozuyor. Bak erken gitsem buraya gene kesiyordum herifi. Aha. Evet, Diana patates. Ultisi olsa var ya yok ederdi ama orayı. Şimdi biz buraya alır mıyız? Soru 1. Buradan biri yürür mü? Soru 2. Morde'yi keser miyiz? Soru 3. Abi ben onu yemedim. Bırak şimdi palavrayı. At slow'u. Slow at. Slow at çocuk adam. Hop. Olabildiğince max range'den. Hop bitti. Hızlı kay. Hızlı kay. Hızlı kay. Hızlı kay. Hızlı kay. Hop. Var mı lan bana yan bakan? Lan vurma da E atayım. La delireceğim la. La salın artık şu E'lerimi. Atamadım yine. Çok iyi. O da çok iyi. O da çok iyi. GG. Maç güzeldi. Fena değildi bu ha. 113 sence İm Hansuo Closer'ı geçebilir mi? Herkes herkesi geçebilir arkadaşlar. Azim yani burada azim önemli. Azmin olacak, yeteneğin olacak. Herkes birbirini geçebilir. Çünkü herkes insan oğlum günün sonunda. Yanlış mıyım yani? Başka skin yok be kanka. Ya bu diğer hesap olduğu için. Aa Smurf lan herhalde iyi. Yani Trundle'a öyle de hiçbir şey yapamam. Umarım beni takiplemez. WQ atsam adam hissetmez bile yani. Fight alamayız bununla. Niye mavi yavruyu aldın? Mavi daha iyi çünkü çalıları girdiğinde bu 40 yük bittiğinde ekstra hız alıyorsun. Bu da bir assassin için veli nimet zaten. Tempo demek en azından.
Herhangi bir çarı sadece oynayarak gelişir miyim? Tabii ki oğlum. Nasıl yani? Gelişirsin. Ama bu gelişimden kastın ne kadar bir gelişim? Çünkü çok OTP var. Adam 10 milyon 15 milyon gold'dur maksimum. Hem iyi oynayacaksın hem oyun bilgin olacak. İkisinin karışımı zaten iyi bir sonuç şey yapıyor. Elde ettiriyor. Evet, takımda CC yok. Onu ben de farkındayım. Rakipte de CC yok bu arada arkadaşlar. Çok bakmayın. Bir CC olmasa da şey var ama onlarda. Yani Darius E'si, ne bileyim Lulu'nun polimorfu falan sıkıntı. Düz CC bir tane var zaten. Malzahar, başka bir şey yok. Bot lane deli bir fight atıyor herhalde. Cambarları sıfıra indi. Topta Vladimir'i tokatlayan bir Darius var. İnanılmaz kötü bir W. En hızlı orman dönen Zed mi bilmiyorum ama top 3'te vardır bence. Bir de Zed double çarpı atınca sanırım 2.52'de falan bitiriyor. Baksana oğlum 2.56'da bitirdik. Çok iyisin lan. Flash aldık 10 numara. O hamleyi yaptığı için flash'ı gitti. Ya şu an oynadığı build'de büyücülük girdiği için muhtemelen şeyi var. Bulut pelerini var herifin. O yüzden rakibinin flash'ı yoksa bizim çocuk biraz daha rahat oynayabilir oyunu. Bot lane çok önde. Biraz gideceğim. Sanırım sağlam fight attılar. Allah büyük, hadi bakalım. Çetin deden nesin baban? Çetin deden. Ulan çok yakın da işte. Devam yok. Söyledim bir de. Bak yemin ediyorum söyledim. Taptalar yani belli. Devam devam. Burayı alalım.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Öyle bir aptallık yok yani kanka. Dararam dam dararam da dararam dana dana dan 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 da da dan dara dararam. Eğer Trundle burayı dönmediyse bayağı öndeyiz. Flash yok lan. Dur bir saniye.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Çok iyi. Oğlum şu Blue'yu çalar mıyız ya? Çok tereddüte girdim var ya. Neyse almıyor. O Blue'yu çalasım çok vardı da. Şey yapmayalım şimdi, riske atmayalım. Tapı kesebiliriz belki. Alırdım. İlk başta düşünseydim alırdım. Ama ready çıkacak diye düşünüyordum. Kafam karıştı orada. Direkt dümdüz koşsaydım Blue'sunu alıyorduk. Ama double Q da var artık. Yani bu kurtçukları salmamız mı lazım emin değilim. Çünkü Darius önde, Malzahar ultisi var. Trundle şu an 6 leveldir. Eğer oraya direkt girdiyse alıyorlardır. Ben bir bakacağım ama. Trundle'ı 1v1'de keseriz ama flash'ı var. O yüzden sıkıntı. Ve şu an Malzahar ne tarafa yürüyor onu bilmiyoruz. Reis ne haber? Malzahar nerede? Ananı satayım senin. Canın biraz azalsaydı bari.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Oğlum salsana peşimi.
Bu ne oğlum? Herif buradan ghost bastı. Ghost'u buradan bitti. Buraya da geldi ha. Herif burada ghost'u bastı. Burada bak. A bura lan. Oğlum bana mı bir saçma geldi? Ghost'u burada bastı. Şuraya yürüdü. Buradan sonra böyle dolandı. O neymiş anasını satayım. Adamın ultisi var ha. Bizim Vladimir de keser. Aldı herhalde bizimki. Güzel. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Aa geliyorum geliyorum. Ne yapacağımı biliyorum artık.
Enemy has been slain.
<laughs> Devamına gerek var mı ya kanka? W'm yok. Zararı bize gelir mi? Bence gelir. Dari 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 dat dat.
An ally has been slain.
Keyfin bilir paşam. Evet arkadaşlar, dünyanın en saçma şeyini görüyorsunuz mu? Hop!
Rampage.
Güzel denemeydi. Bak şey yapmayın. Güzel denemeydi. Oğlum random atıyorsunuz da kill çıkabilir. Bakmayın öyle. Orduları dan da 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 dan da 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 dan.
An enemy has been slain.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Unstoppable.
Geldim geldim. Çok iyisiniz. Geliyorum, yoldayım. Geliyorum.
An enemy has been slain.
Çok iyi bir flash. Aman Allah. <laughs> Base atamayız. Bu ormandalar çünkü. O yüzden base atmayacağım. Oy, Talon hiç şansı yok.
An ally has been slain.
Sıfır. Bu ne lan? Oğlum o damage ne kanka? Ben bir şu ormana bakayım. Ondan sonra base atalım. Var mı yok mu emin olmak istiyorum. Ah Darius. Geçmiş olsun agalar. Hayat güzel sevince.
Shut down.
Ya abi bu Darius'un ulti şeyi çok kötü ya. Nereye gidersen git şey yapıyor. Anti. Shutdown aldık mı almadık ama. Dın dın. Oğlum kafamda Mehter Marşı çalıp duruyor ya. Tamam pushladık artık giriyorum. Çünkü ultisi yok Malzahar'ın, burayı alamazlar. Hayır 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 hayır. Ulan girin şuraya. Saçma sapan şeyler yapmayın. Dellendirmeyin beni. Babacım bir yani mal mısınız kanka siz?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Bir kişiye fokus olsak oyun bitiyor ha.
Çok iyisin lan, helal olsun. İki kurtçukları var. Reisimiz deniyor. Bana ver kalkanı. Ver bir şeyleri bana. Hayır, ne yaptın? Hangi skill'e bastın da çaldın ya? Bize bir de şey lazım arkadaşlar. Cellat. Keşke ben almasam sonra onu akıl etse. Allah'ın izniyle. Şu topa çıksak o Darius'a bir işkence çektirsek. Kimse yok çünkü bu taraflarda. Totem mi attı? Ne yaptı? Çok iyiyim. Bu ne kanka? İkimizi de öldürecek ya burada. Ya sal gitsin burayı, sal ya. Ne yapalım ki kanka oraya? Yaklaşamam oraya. Diğer taraftan gelsem herife hasar atamayız zaten. Selamun aleyküm. Adamsın. Bu kadar baba, bu kadar. Son ultisi varken adamı ulti atabiliyorum ya. Çok rahat. Ben sizi şuna vereyim. Siz şunla dağılın kanka. Onu kes, bunu kes, tapa al. Bir şeyler yapın. Ben bilmem. O. O. Ne diyorsun ya? Trundle aklı gelişmiş Trundle'ın. Artık bir beyne sahip. Ama reis 12-0 oynayıp böyle oynaman garip geldi bana. Bir de bizim sonra niye adamı takip ediyor ya? Alamayız ki. Oğlum Malzahar var. Flash atabilsem. Abi sona şurada ulti atsa yok ederdik gene. Neyse ejderi aldık en azından. Garip gene saçma sapan şeyler oluyor. Sona Darius kavuluyor. Kai'Sa'nın yanında dursa 10 numara. 12-0 Kai'Sa'mız var. Biz burayı oynarız bu arada. Saldır ya. W'ye dönemedim. Malzahar'ın ultisi yokken alır mıyız peki fight'ı? Sonamızın ultisi var. Çok kötü. Çok rezalet. Herkes öldü. Atakan gitti. W'ye dönsem oradaki pozisyonda var ya, uf yani. Oyun bitiyordu arkadaşlar. Bu adamda Zhonya var. Daha gelecek mi bilmiyorum. Çıkarsa buradan çıkacak zaten. Blue'um lazım çünkü adamın Zhonya'sı var arkadaşlar. O Blue'ya karşılık veremem. Ne haber kardeş? At bakayım o Zhonya'nı. Atmıyorsun. Ananı satayım, kesti lan. Bu ne oğlum? Tek yedik.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Allah slow attım da devam yok sanırım.
An enemy has been slain.
İyi neş alıyoruz en azından. Blue 45 saniye. Bizim redimiz var mı? Bu maçı alırız inşallah. Emin değil. Pozisyon lazım. Kai'Sa rahatsız olmazsa sıkıntımız yok. Ama Malzahar çok vuruyor.
Nice. Kaç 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 kaç. Alana helal olsun ha. Gene iyi pozisyon oluyor. Nice baba. Şimdi bu ormanı döneceğiz. Tamamız. Az bir gold kaldı ama sıkıntı gene. Mesela Trundle düz şar. Zed'e karşı oynaması çok zor Trundle'ın. Vision yok. Görmediler. Slow atalım şuradan. Bak herifler nerede? Aradalar. Ben ne yapacağım? Araya sıkıştıracağım onları. Darlayacağım. Niye? Bunu yapabilirim. Ha, görüyor musun? Şu an Lulu oynayamıyor. Bak darlıyorum sürekli. Ananı satayım. Darius çok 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 güçlü. Şu an Darius taşıyor ya oyunu arkadaşlar. Başka bir çar taşımıyor. Sırf Darius. Kesemiyoruz. Çok iyi. Güzeliz ha. Şu an iyiyiz. O da iyi. O da iyi. O da iyi. Çok iyi. Bitti oyun. GG.
You have slain an enemy.
<laughs> Yatın oğlum aşağı. Her şeyi kullanın bakayım bana.
Double kill.
<laughs>
Ally has been slain. You have slain an enemy. Your team has destroyed.
Easy. Tık. Şu ikisini atak. 50 gol da alamadım. Like.